Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Will son, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away.
Arkadaşlar bugün sizinle ee, normal sade survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, ileride daha fazla kişi eklemeye çalışacağım. Ee, gelirlerse daha fazla kişi ekleriz. Ee, şimdi ilkten hemen başlayalım. Ee, evet, bonus sandık açtım tabii ki de. Şunları alalım. Ee, hemen şöyle bir şunu bir çevirelim. Crafting table. Ve kendi texture pack'imdeyim. Ee, arkadaşım yapmıştı. Ömer Ömer yapmıştı bana. E, kendi texture pack'imdeki <laughs> ama o beğenmiyor. Nedense ben de bilmiyorum. Şöyle hemen şöyle bir yol açalım, hemen taş kazalım. Şunu da öldüreceğim birazdan. Eti bereketli, belki kurban keseriz. Kurban bayramına özel. E, konuşacak konu bulamıyorum tek başıma çektiğimden ama bu bölüm e, bence bu seri güzel olabilir. E, şu an oyun neydi? Normalde mi? Aynen, normal iyi. İleride easy fan alırız çünkü bu olabilir yani. Legends in Minecraft gibi e, şeyler olabilir onun gibi. Şimdi ben şey taş itemlara geçelim. Çubuk varmış ama neyse. Hemen bir tane taş kazma. Sonra taş balta ve bir tane de kılıç. Şöyle. Tamamdır, şunları bir chest'in içine bırak. Da şöyle atalım. Çünkü chest'i alacağım. Şöyle kalsın bunlar. Allah, odunu atma Allah. Oh. Tamam, şimdi şunu da kıralım. Bu geldi. Şunları alalım. Şimdi şu koyunu bir öldürelim. Etinden faydalanalım biraz. Gelmemiş eti. Şöyle hemen. Şimdi şunu da yiyelim. Hemen neyse hemen şeye başlayalım, odun kasmaya biraz. Keşke Timber modu falan. Modlu Survival'ın yeni serisi gelecek. Bu daha güzel bence. Yani daha fazla bölümleri çekmeye çalışacağım onda. Onda e, daha öncekinde altı bölümüne çekmiştim. Önceki seriler tabii ilk ilk kanalın başlangıçlarıydı o zaman. Şimdi bayağı daha fazla çekmeye başlayacağım. E, öncelikle like atın bence. Like like. Şu tatlı skin'e bir like gelsin.
Şöyle bir tatlı skin'e like gelsin. E, arkadaşlar e, benim bilgisayar bayağı kötüleşmeye başladı artık. Yeni bilgisayar almaya çalışacağım. E, daha fazla yani işte videolar daha fazla gelecek. Yani daha iyi olacağını düşünüyorum daha fazla geleceğini, ama daha bilgisayarı ya yenileceğim ya da yeni bilgisayar alacağım. İçindeki malzemeleri yenileceğim ya da yeni bilgisayar alacağım. Bilmiyorum hangisini yaparım. O bana bağlı bir şey. Bence bilgisayarı yenilerim ya, biraz şey yaparım. Ee, yeni şeyler alırım. Bilmiyorum bilgisayara. Yeni parça alırım şu an yani bayağı pahalıydı, şimdi bayağı düşük. Ee, bir sürü video programı yüklediğim için bir şey bayağı kasıyor ya da oyun oynuyorum her gün. Rahat falan oynuyorum. Şimdi şunları da yatak yapalım. Bir de etleri lazım. Şunun etlerini bir alalım. Diğerleri nereye uçtu? Burada. Bunları da bir alalım. Şöyle. Tamamdır. Köy bulursak iyi olur ama bulabil-, bulabilecek miyiz onu bilmiyorum. Köy bulabilir miyiz? Tek atıyoruz. Evet, acıktık. Madenden ev mi yapsak bilmiyorum. İlkten bence madende biraz kalalım. Sonradan normal, e, ev yapmaya başlarız. İlk bölümden böyle olur. E, ne yapacağız bilmiyorum şu an. Evet, maden. Biraz maden yapalım. Kömür. Evet. Şimdi şurada kömür. E, ileride başkalarını da eklemeye çalışacağım, e, seriye. Seri bence iyi olacak. E, like'lar, yani kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız beni, beni çok mutlu edersiniz. Ve beğenmeyi de unutmayın. Beğenmek para kazandırmıyor zaten. E, azıcık alsak da para az alıyoruz. Yani şu anlık kanal durumu iyi olmadığı için yani daha az para alıyoruz. Şu an yani abone olsanız seviniriz yani. Sadece para için yapmıyoruz bunu. E, ben şu an zevkim için yapıyorum. Yani daha ne desem video çekince başkaları izleyince bir hoşuma gidiyor. Ve maden kapalı. Şimdi şöyle bir yukarı gidelim. Sonra bence maden ev yapalım. Maden, taştan ev. Daha iyi. O purple. Deri üstüm olunca boyayacağım. Hemen şunları bakayım, purple değil mi bunlar? Purple, purple. Yani eflatunmuş. Eflatuna boyarız. Sıkıntı değil. Kırmızıya da boyarız. Sarıya da boyarız. Ama sarı almayacağım şu an. Evet, beyaz, gri. Gri olması lazım bunun. Şimdi şöyle. Aa! Bence hemen şurada bir ee, hemen biraz şey kasalım. Taş, taştan bir ocak yapalım. Ocakta e, şeyleri pişirelim, etleri. Sonra onları yiyelim. Çok mantıklı. Bu hangi rengi veriyor acaba? Pembe. Tamam, pembe yaparız. Pembe daha güzel. Şimdi hemen bir, evet.
Şuraya kömürler. Bir iki tane bu. Ben de o sırada ekmeğim varmış benim. Ben daha yeni fark ediyorum. Animasyonlar niye kapalı acaba? Neyse kapalı kalsın. <clears throat> Chunk kaç? Chunk. Chunklar on iki. on iki kötü. sekiz alalım. sekiz. Çok yüksek. Abi. Aynen sekiz. Bu sefer hiç görünmüyor. Lime, lime değil, başka bir stone. Bence şuraya bir ev yapalım şuraya. Buraya bence güzel olur. Yeşillik. Aynen maden. Maden ama bayağı bir, evet, istediğim madene ulaştım. Şöyle bir tane ayranımız olsun. Ayran. Şöyle atlarsam <clears throat> evet. Şöyle. Şimdi şurada su var. Ee, şuraya gidelim. Buraya. Ee, arkadaşlar haftalık e, komik montaj yapmaya çalışacağım. Yani daha fazla haftada video atmaya çalışacağım. Bence daha iyi olur. Haftalık e, haftada daha fazla video atmaya çalışacağım. Günde bir ya günlük atmaya çalışacağım ama okul olduğu için şu an on beş tatil ama yani e, sömestr sömestr'da tabii çekebiliyorum ama konu bulamıyorum. O yüzden bu seriyi başlattım. Sonra Modlu Survival serimiz olacak. Yeni seri, o daha iyi olacak. Oha. Bura dümdüz çok güzel. Bura mı olsun evimiz, bence böyle manzaralı. O bence değişik olur. Biraz kömür de alalım. Bence şurayı kazmayayım. Aynen kazmayayım. İleride daha yeni serilere e, devam etmeye çalışacağım. Daha yeni seriler olsa daha yeni olur. Daha güzel olur. Çok hoş olur. Ama ben ena. E, boş boş konuşuyorum. Boş. Nedense bilmiyorum. Konu bulamıyorum çekecek. Video çekecek konu bulamıyorum. I am Hitman. Bence ilk bölümden güzel bir maden arayışı. Güzel madenimiz var. Buraya gel. Bence buraya başka bir... Ha, su. Suyla e, dört vuruşta öldü. Bakalım bura daha uzuyor. Ben canavar öldürmek istiyorum.
Ama neyse. Şöyle şunu da bir alalım. Bağırmayın. Bağırma. Aa, akşam oluyor. Ben direkt eve git. Bence ev yapayım. Şöyle bir ekmeğimizi yiyelim. Ekmek. Normalde bayağı tutturuyorlar okçular. Yani iskelet bayağı tutturuyor. Baksanıza tutturuyor bildiğin. Creeper var. Gel buraya buraya. Anan öldü. Sen de öl bir. Şurada creeper var. Ben hiç bulaşmayacağım ona. Ben direkt gidiyorum. Yukarı çıkacağım. Şöyle şuradan gidelim. Oho. Allah. Evet. Evi yapalım. Evi yapıp bitirelim önce. Ben ne yaptım? Game rule. Ana game rule yoktu değil mi? Ben game rule'a eklemedim. Game rule olmasın bence. Fail. Bismillah. Olsun. Gene <laughs> güzel. Bölüm çekmek güzeldi. Güzeldi. Hmm, bilmiyorum. Hayır. Buraya yaklaşmayacağım. Bura niye böyle ya? Gelme gelme. Çıkamaz bence oradan. Itemlar neredeydi? Hani şurada. Ben nereye uçmuşum öyle? Oha, o kadar item var mıydı? Varmış. Ve benim baltam nerede? Balta? Aha, baltam burada. Gözükmüyordu. Evet, şimdi şunları da alalım, hemen evimize gidelim bence. Keep inventory yapmak istemiyorum. Şöyle çıkalım. Dırırın dın dırırın dın. Allah. Aa, turuncu gözüküyor. Nefes alalım. Şimdi şöyle çıkalım. Görünmez blok var sanırım bir anda. Tamamdır. Şimdi ee, şunu bir öldürelim şunu. Yeni modlu survival serimiz ben olacak. Hayır hayır hayır. Öl. Öl. Aa, küçük zombi. Hı hı.
Oha, bura şey kaynıyor ya. Ben bunu easy almak istiyorum. Easy. Kolay. Bu ne la? Süper City. Ana. Ne yapıyorum? Aa, bence güzel. Aa, üç boyutlu gözüküyor. Üç boyutlu mu gözüküyor? Bana mı öyle geliyor? Öl öl. Hani üç boyutlu gözüküyor sanki. Şuna bir ölsün ya ben. Ölün. Ben şuraya bir hemen evimi yapayım. Buraya gel. Hayır. Şöyle hemen kapatayım. Aynen, güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle benim yemeklerim pişiyor değil mi? Hemen şöyle küçük bir ev yapalım. Sonra şehir merkezi falan. Oho, büyür bu. Bayağı da gelişir. Şimdi şöyle küçük bir yer yapalım. Sabah olsun. Yatağımızı da yaparız. Evet, odunumuz da var bayağı. Şöyle bir crafting yapalım. Bir tane yatak yapalım, yatalım. Ama çevrede zombi yani şeyler var diyecek kesin. Ben şöyle hemen bir yatağımı yapayım. Hani bir yatak. Şöyle şuraya bir koyalım. Aynen. Eee yat yat yat. Ah, yattım, tamam. Bence bu bölüm bu kadar olsun. Arkadaşlar bu bölüm, bu bölümde bu, <laughs> e, evi yaptık. Evi yapmadık da doğrusu. İkinci bölümde ev yaparız. E, neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.